Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine nefis bir lezzetle karşınızdayım. Sizinle beraber bugün tencerede kuzu kol tandır yapacağız. Hepinizin seveceği bir lezzet tandır. Bakınız ne kadar nefis görünüyor. İnanın lokum gibi tandırınız olacak. Tam da istediğiniz kıvamda. Leziz bir yemek. Geçelim hemen yapımına. 1 kilo kuzu kol, 8-10 diş sarımsak, arzuya göre az ya da çok kullanabilirsiniz. Bir miktar kuyruk yağı, soğan, karabiber, kekik ve tuzumuz var. Şimdi etimizi marine etmekle başlayacağız. Bunun için bir miktar, yaklaşık bir fincan kadar zeytinyağına ihtiyacımız var ama ben zeytinyağı koymadım. Görmüş olduğunuz gibi kendi hazırlamış olduğum kış sarımsaklarını kullandığım için orada zaten zeytinyağı mevcuttu. Onun için kullanmadım. Bu arada malzeme listesi köşede görünecek. Bununla beraber açıklama kısmında bulunacak, videonun alt kısmında. Oradan da alabilirsiniz malzeme listesini. Zeytinyağı, kekik, karabiber, tuz, soğan ve sarımsaklarımızı bir güzel karıştırıyoruz. İyice harmanlayalım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız güncel videolarımdan anlık bildirim alabilirsiniz. Tarifimi denerseniz eğer altına yorum yaparsanız sonuçla ilgili çok memnun olurum. Bu arada Instagram'da da takip edebilirsiniz beni. Aynı şekilde İkiz Annesinin Günlüğü. Bakınız, etlerimizi de ilave ettik. İyice karıştırıyoruz. Bu işlemi ellerimizle yapmamız daha iyi olacaktır. Aynen bu şekilde iyice yedirelim. Şimdi yeterince karıştırdıktan sonra kabımızın üzerini kapatıp buzdolabına alıyoruz. 1-2 saat kadar dinlendireceğiz. Zamanınız yoksa bekletmeyebilirsiniz tabii ki.
Şimdi tenceremizin altına hazırlamış olduğumuz kuyruk yağlarını diziyoruz. Bu kuyruk yağı ayrıca lezzet katacaktır. Arzu ederseniz kullanmayabilirsiniz. Kuyruk yağlarının üzerine soğan ve sarımsaklarımızı ekleyelim lütfen. Soğan ve sarımsakların altta kalması iyice lezzetli olmalarını sağlayacaktır. Sarımsak ve soğanların üzerine ise etlerimizi yerleştiriyoruz. İsterseniz tenceremizin altına yağlı kağıt serebilirsiniz. Yağlı kağıdın üzerine aynı işlemi yapabilirsiniz. Arzuya göre değişkenlik gösterir bu. Dediğim gibi ben bu şekilde yapıyorum bazen. Bazen de dediğim gibi tenceremin altına yağlı kağıt serip o şekilde de pişirebiliyorum. Siz o şekilde de deneyebilirsiniz. İki şekilde de oluyor. Bunu da belirtmek istedim. Bütün malzemelerimi muntazam bir şekilde yerleştiriyorum tencereme. Bu arada soğan ve sarımsak sevmiyoruz derseniz soğan ve sarımsak kullanmadan da yapabilirsiniz sade olarak. Bir su bardağı sıcak suyumuzu etimizin üzerine ilave ediyoruz. Yağlı kağıdımızı kapak olarak etlerimizin üzerine örtüyoruz. İyice kenarlarını sıkıştırıyoruz hava almaması için. Bakın ikinci bir kağıt daha yerleştirdim ben. Kapak oldu. Evet. Şimdi ocağımıza aldık. En küçük ocağımıza aldık. Altı kısık bir şekilde pişecek. Yaklaşık olarak 2,5-3 saat kadar pişmesi gerekiyor. Kontrol edersiniz 2 saatten sonra. Bakınız pişmek üzere. Şimdi bakınız bu şekilde kenarlardan suyun kalıp kalmadığını kontrol ederek etimizin pişip pişmediğini kontrol edebiliriz. Evet, etimiz pişti. Tenceremizi ocağımızdan aldık. Şimdi kontrol ediyoruz. Üzerinden öncelikle yağlı kağıdımızı alıyoruz. Bakınız.
Kağıt sıcak olduğu için biraz dikkat edelim lütfen. Bakınız duman üzerinde. Nefis tandırımız hazır. Servis tabağına alıyorum hemen. Görüyorsunuz lezzeti. Soğan ve sarımsaklar bu şekilde inanılmaz lezzetli oluyor. Fevkalade. Şimdi hep beraber tandırımızın pişip pişmediğini bir kontrol edelim bakalım. Etlerimiz dağılıyor mu? Bakınız. Etler nasıl dağılıyor. Bakın. Gayet nefis. Afiyetle yiyebilirsiniz. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş oluyoruz. Abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Sonuçlarınızı da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.